Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere oğlumla beraber hazırlayacağımız muhabbet kuşlarımıza Snowy'ye, Blue'ya yeni bir oyuncak yapacağız. Peki hangi malzemelerle yapacağız Demir? Şimdi yapmak isteyen arkadaşlarımıza bu malzemelerden bahsedelim. Birinci malzememiz nedir bu?
Bu süs kapağı.
Evet, su şişesi kapağı. Renkli su şişesi kapağı. Bu ne Demir?
Bu dondurma kavası.
Bu dondurma çubukları. Kırtasiyelerden bulabileceğiniz renkli dondurma çubukları ya da atmadıysanız dondurma çubuklarınızı boyayıp siz de değerlendirebilirsiniz. Peki bu?
Bu da boncuk.
Evet, renkli boncuklar. Bu eşimin daha önceden aldığı ama kullanmadığı bir bileklikmiş. Daha doğrusu koluna taktığı bir şeymiş. Böyle renkli boncukları var. Onları değerlendirelim dedik. İzin aldık. Onları değerlendireceğiz. Ve başka bir malzememiz bu.
Bu da kablo.
Kablo. Evet, plastik kablo küçük. Bizim evde değerlendirebileceğimiz bir kablomuz vardı. Siz bunu iplik de kullanabilirsiniz. Ve son olarak
Bu bantlık.
ne bu?
Bant.
Bu bant değil.
Kim?
Bu neydi bu? Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı.
<laughs> Evet, bir de son olarak malzememiz yapıştırıcı. O zaman malzemeleri siz de hazırladıysanız ne yapıyoruz Demir?
Mavi yapıyoruz.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Şimdi sıra geldi bu malzemeleri değerlendirerek yapacağımız oyuncağımıza. Malzemelerimizi önümüze aldık. Tüm malzemeler yanımızda ve evet, hazırız. Başlıyoruz. Şimdi bu kapakları birbirlerine şu şekilde yapıştıracağız. Ve ortalarından bir delik açacağız. O delikten de kabloyu geçireceğiz, değil mi oğlum? Şu şekilde.
Değil mi baba?
Evet. Gelelim hazırlamaya. Aslında çok basit. Eğer benim gibi elinize bir matkap yoksa bunu şey de yapabilirsiniz. Bir çivi gibi bir maddeyi çakmakla ısıtıp tam şurada biliyorsunuz plastiklerin ortasında küçük bir işaret gibi bir şey olur. Oradan delerek de kendiniz yapabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz üzere kapaklarımızın orta tarafından küçük delikler açtık. Şu şekilde ve şimdi aynı renkte olanları birbirlerine yapıştıracağız. Şu şekilde bir tekerlek oluşturacağız.
Baba, baba. Baba teknikler yapıyor üstünde.
Efendim, buradan yapıştıracağız.
Aa, anladım.
Evet. Evet. Yapıştırıcı olmaması için şöyle bir kağıt koydum alt tarafına. Yapıştırıcımızı açıyoruz. Bakalım kurumuş mu? Kurumamış.
İç tarafından güzelce sürüyoruz.
Baba dini altına.
Hatta Ha?
Dini altına.
Evet, deliğin altına sürüyoruz. Şimdi sürmeden önce kapağımızı geçiriyoruz. Daha sonra da geçebilirsiniz ama önce geçirdik biz oğlumla.
Baba ne yapıyorsun çubukları?
Hı?
Çubukları.
Çubuklarıyla mı?
Çubukları da yaptı böyle.
Böyle.
Kestin mi bunu?
Aha, kestim. Şimdi iç bölgesine sürüyoruz. Güzel bir yapıştırmayla.
Baba makas nerede makas?
Makas yok.
Kim vermiş? Bak.
Şimdi yapıştırıcı var. Üstlere sürdük ve kapağımızı üst tarafa güzelce kapatıyoruz. Denk gelmesi birbirine çok önemli. Güzel bir halka olsun diye.
Hakan nerede oluyor baba?
Burada oldu halka.
Nerede oluyor?
Burada.
Aa, anladım.
Hı hı.
Güzel bir halka yaparız.
Evet, burada yaparız böyle.
Aa, anladım ben de.
Ve daha sonra spreyimizi sıktık. Evet, güzelce dondu. Şimdi devam ediyoruz. Bir sonraki plastiğimizi yapmaya. Yapmadan önce bir tane boncuk koyuyoruz. Bir tane boncuk yerleştirelim şimdi. Yeşil boncuk olsun.
Ne yaptın bunu?
Yeşil boncuk ekledim.
Baba bunu kırma. Neden kırdın bunu?
Kırmadım oğlum. Değerlendireceğiz dedik ya.
Neden?
Anlattık ya biz bunları değerlendireceğiz diye. Daha sonra dondurma çubuğunun tam ortasına bir delik açıyoruz. Oğlumla ikimiz. Şöyle tam ortasına gelecek şekilde bir delik açıyoruz. Turuncu kullanacağız.
Baba ben sana yardım edeyim.
Demirle beraber. Efendim. Et oğlum bana yardım.
Evet. Ve en altına güzel bir düğüm atıyoruz.
Baba olmamış, olmamış.
Ucundan. Ucundan güzel bir düğüm atıyoruz.
Baba olmamış bak.
Masaya çıkma. Lütfen.
Baba olmamış.
Lütfen. Evet.
Baba olmamış.
Tamam. Sonra tekrar çekeceğiz senin için. Tamam mı? Peki. Evet. Altına sertçene bir düğüm atıyorsunuz. Eğer ipliğiniz ince ise birkaç tane düğümü üst üste atmanız gerekiyor boncuklar geçmesin diye. Şu şekilde şimdi aşağı doğru oyuncağımızı indiriyoruz. Son noktaya kadar. Evet. Güzel oldu. Ve daha sonra isterseniz iplikle bağlayabilirsiniz. İsterseniz üst taraftan başka bir şey takabilirsiniz. Bir kanca olabilir veya bir toka yardımıyla takabilirsiniz.
Başlıyoruz.
<laughs> Evde kullanabileceğiniz başka bir materyal olabilir. Evet, görmüş olduğunuz üzere biz oyuncağımızı tamamladık. Şu şekilde bir oyuncak elde ettik. Görmüş olduğunuz üzere renkli, güzel. Üst tarafını Şöyle bir boşluk kalacak şekilde düğüm attık. Hafif bir halka bırakacaksınız üst taraftan.
Halka bıraktı.
Halka bırakacaksınız. Ve daha sonra muhabbet kuşunuzun kafesine asabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi daha önceden kullanmadığınız küçük bir toka varsa, şöyle ben eşimin bir tokasını çaldım. Şöyle yukarıdan kafese takacağız ve asacağız. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yine bambaşka malzemelerden bambaşka oyuncaklar, salıncaklar yapacağız kuşlarımıza. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.